Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gülsüm'le bir yarışma yapıyoruz. Ne yarışması? Pinball topuyla evet, pinball topumu buraya getirmeye çalışacağım.
Buraya.
Evet, üfleyerek.
Şuraya alalım. Evet, şimdi başlıyoruz. Ama zor bir oyun. bir iki bir iki üç.
Şöyle şöyle şöyle. Ay. Ah. Ben bu topu almayacağım bu arada.
Gülsüm sen nerede?
Oha! Hayır, hayır, hayır.
Üf, öyle üfleme. Başın döndü.
Benim başım ağramaz ki.
Gülsüm kazandı.
Tamam, bitti. Bitti.